Evet, Kürtçe okuyorum ama tabii ki bütün dillere saygı duyuyorum.
Aha.
İnsanlara söyleyecek aslında çok şey var. Dünyanın birçok yerinden insanla arkadaşım zaten. O gazeteciler, aktivistler, sanatçılar.
Seni buraya davet etmenin sebebi de buydu.
Hey cane cane lo.
Senin konserlerin falan oluyor mu?
Geçenlerde sen davet ettim gelmedin. Yes, I can speak English.
Ama İngilizcen sanki güzel gibime geldi.
Yeni bir albüm yapıyorum. Bu albümün sekiz şarkıdan oluşuyor.
Allah te, te dilem şovtan ya.
<laughs> Eyvallah hayran.
Vadeo kilve.
Manatava. Gutu raba bere khoda bajnu bala khaju ke pana chanda shirin.
Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Murat Demir bizim misafirimiz oldu, konuğumuz oldu öyle söyleyeyim. Birkaç defa Murat abiyle karşılaştık, denk geldik. Sesi muazzam. Birazdan sizlere de göstereceğiz zaten sesinin ne kadar iyi olduğunu. Birkaç defa dinledim ama bugün seni tanıtmak istiyorum gerçekten ciddi anlamda. İnsanların seni bilmeyenlerin, zaten birçok kişi seni biliyor ama bilmeyenlerin, en azından benim olan kitlenin de seni tanımasını istiyorum.
Şans.
Nasılsın abi?
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın.
Sağ ol. Sen nasılsın Hamdi? İyi misin? Her şey yolunda.
Her şey güzel.
Görüyorum.
Senin burada olman beni mutlu etti gerçekten.
Bir mukabele. Teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Ee, seni biraz tanımak istiyorum. Sen nerelisin abi?
Ben Hakkari'liyim.
Hakkari.
Evet, Hakkari'liyim. Müzisyenim. Ee, aynı zamanda şarkı söylüyorum. Beste yaparım. Çalışırım. İşim bu. Şarkı söyleyip insanlarımızı mutlu etmeye çalışan bir insanım. Ya da düşündürmeye çalışan bir insan.
Ee,
İnsanlar şarkılarda ne hissediyorsa artık.
İstanbul'dasın. İstanbul'da yaşıyorsun.
Hem İstanbul'dayım hem Diyarbakır'dayım.
Ha, gidip geliyorsun.
Evet, gidip geliyorum. Diyarbakır çok sevdiğim, benim için çok kıymetli, inzivaya çekilebildiğim bir yer. İstanbul'da da kayıtlarımızı burada yapıyoruz. Bütün müzisyen dostlarımız burada, projelerimizi burada geliştiriyoruz. Yıllarca İstanbul'da yaşadım. Ha tabii bir ayağım burada, bir de Diyarbakır'dayım. Git gel yapıyorum.
Gerçekten ben senin geçen günde, geçen gün dediğim bayağı bir oldu gerçi. İki ay falan oldu herhalde. Sesini dinledim. Orada bir muazzam, bilmiyorum. Ee, bir de çıplak sesle dediğimiz olay.
Eyvallah, sağ olasın. Eyvallah, yaparız ya.
Ee, burada da ben seni dinlemek istiyorum.
Tabii ki ya, neden olmasın.
Hangi dillerde söylüyorsun? Hangi dillerde şarkını dile getiriyorsun?
Ee,
Benim dinlediklerim Kürtçeydi.
<laughs> evet.
Şimdi bilmiyorum.
Evet, Kürtçe okuyorum ama tabii ki bütün dillere saygı duyuyorum.
Aha.
Ee, yani tabii bütün diller var.
Ya o ayrı bir şey zaten.
Bütün diller dediğim, abi dünyanın bütün dilleri var.
Bütün diller dediğin <laughs> Japonca. <laughs> Japonca'da Japonca'da bir şarkısı.
Rusça var, Japonca var.
<laughs>
Konuşabildiğim üç dil var Hamdi.
Ha, konuşabildiğin.
Evet, Türkçe, Kürtçe ve İngilizce.
İngilizce biliyor musun?
Yes, I can speak English.
Really?
Yes.
We can talk to English too. It's okay for me.
Yes. Just English? No.
Uh, I can speak English, Kurdish and Turkish like you.
I know. Ah, I know, I know.
<laughs> <laughs> Yani aynıyız seninle çok fazla da.
Yes, yes.
Ama İngilizcen sanki güzel gibime geldi bir aksanın.
It's like it. Çok da iyi değil ama.
O zaman benim gibi bildiklerini güzel bir aksanla yansıtıyorsun.
<laughs>
Benim de öyle mesela, benim de İngilizcem iyi değil ama bildiğim kelimeleri düzgün bir aksanla yansıtıyorum galiba.
Evet. Çok iyi.
Öyle diyorlar yani.
Evet evet ben zaten görüyorum seni.
How do you learn English?
Ee, how do you learn English?
Yes.
Now, e, nasıl öğrendin mi dedin?
Evet.
He. E, he.
İngilizceyi nasıl öğrendin?
I'm uh, high school at uh, okul zamanı ne diyeceğim şimdi?
Abi Türkçe söyle. <laughs> İlla.
Doğru. Ya bunu e, İngilizce de cevap İngilizce cevaplayayım. Ben e, Anadolu Lisesi okudum.
Ha.
I was evet evet at school.
Okulda mı öğrendin? You learn English and school.
At school. At school, yes.
But the first uh, I see somebody say I learn English to school because in Turkey nobody learn English in the school. Çünkü genelde insanlar okulda bir İngilizce yani yes, no bu kadar hani yes, no,
Evet, evet, evet. Alt, aslında altyapısı o ama tabii ki yani <laughs> yes, e, ben Anadolu Lisesi okuduğum için altyapım bir tık orada sağlam.
this is a pencil yani bu kadar.
Tabii sonrasında işte filmler, diziler, arkadaşlar, e, işte
Benim anladığım kadarıyla sen kendini geliştirmişsin.
evet benim çevremde evet altyapısı olarak evet altyapı olarak hani daha doğrusu dile yatkınlığım oradan geliyor.
Okulla ilgili bence bir durum değildir. Öyle düşün.
Dillere yatkınlığım. Dünyanın birçok yerinden e, insanla arkadaşım zaten. Onlarla genel olarak e, ilişkilerimiz İngilizce üzerine oluyor.
Ha. E tabi bulunduğun, bulunduğun sahnelerden kaynaklı.
Evet, işimizden kaynaklı işte dünyanın birçok yerinden gazeteciler, aktivistler, sanatçılar, organizatörler bunlarla tabii ki genelde e, İngilizce konuşuyoruz. Dediğim gibi çok böyle muazzam bir İngilizcem yok ama kendimi ifade edebildiğim kadar var.
Yeterli. Emin ol, e, birkaç kelime bilmek bile. Keşke ben mesela bazen diyorum ki bütün dillerde keşke en azından bir kelime ya.
Doğru.
En azından bir merhaba diyecek kadar hani merhaba nasılsınız, iyi misiniz, ben iyiyim diyecek kadar bir öğrenmiş olsaydım.
Kıymet.
Zaten ana dilin perfect'tir diye düşünüyorum.
Kürtçe. <coughs> Tabii.
Ee, Kurmancı yani.
Yani ez xwe ez kurmancim û zimanê min jî wekî her zimana dewlemend e û ez dikarim zimanê xwe jî xeber bidim û ez zimanê xwe zaf hez dikim û hunera xwe jî ser zimanê xwe dikim.
Ee, O zaman senden bir ufak böyle bir kesit. Sen ne tür şarkılar genelde söylüyorsun?
Geleneksel e, okuyorum. Daha doğrusu ilk tanınmam, e, benim ilk tanındığım eserler okuduğumda.
Ya ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Bilmiyorum belki de senin tarzın değildir.
Lütfen.
Ben senin bir, te- bir defa Uzun Hava, Dengbej dinledim.
Evet.
Gerçekten efsaneydi. Beni etkileyen oydu. Seni buraya davet etmenin sebebi de buydu.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
O, o Dengbej benim için bir üst seviyeydi.
Çok teşekkür ederim.
Bir, bir tane sen kendi istediğin herhangi bir şarkıyı söyle. Bir tane de benim istediğim bir Dengbej söyle.
Olur. Okey, bir dengbej okuyayım o zaman önce.
Fark etmez yani istersen. Bence ilk kendininkini sonra Dengbej olayını söyle ki insanlar da bence bunu fark edecektir. Sen Dengbej'de gerçekten çok iyisin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, o zaman ilk, ilk kendi okuduklarımdan bir tane okuyayım.
İlk kendi. Aynen.
Okey.
İstediğin herhangi bir tane.
Olur. Bir geleneksel bir şey okuyacağım.
En iyi olduğun hangisi ise bizlere onu sun.
Ha, çok teşekkür ederim.
İzleyicilerim, benim izleyicilerim değerli benim için.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
O yüzden en iyisini.
Ben e, dediğim gibi şarkılarımı, e, eserlerimi e, çok ayıramıyorum, ayırmıyorum. Aklıma ilk geleni okuyayım. E, takdir seyircilerin olsun.
Tamam.
Hey cane cane lo, nimuke cane. Hey cane cane lo, nimuke cane. Bejnani mokelo ta ke rehane hec cülemer gelo hetaku vani bejnani mokelo ta ke rehane hec cülemer gelo hetaku vani.
Gayet güzeldi. Şimdi asıl asıl benim benim e, seni buraya gerçekten dediğim gibi benim seni buraya davet etme sebebim Dengbej'di.
Çok sağ olun. <coughs> Dengbeşi istiyorsun he? <laughs> Eyvallah.
Bu da çok iyiydi. Yanlış anlama. E, gerçekten çok iyiydi.
Estağfurullah.
E, senin bu zaten kendi şarkın.
Çok sağ olasın.
Bestesi sana mı ait yoksa bu var olan bir şarkı?
Yok, geleneksel.
Ha, geleneksel.
Ee, sözle müzik de geleneksel Hakkari ezgisi. Tabii değişkenlik gösteriyor birçok yerde de müzik kısmı.
Senin bir tarzın eklenmiş gibi mi geliyor?
Biz zaten bunu, ben şarkıları derliyorum, alıp yeni bir soundla ortaya koyuyorum. Yani benim zaten yaptığım şey bu. Eski geleneksel unutulmaya yüz tutmuş eserleri alıp tekrardan gün yüzüne çıkarıp yorumlamak. Ama tabii ki bu benim kültür elçisi olduğum anlamına gelmiyor. Çünkü yeni bir albüm yapıyorum. Bu albümün sekiz şarkıdan oluşuyor. Tamamının müziği bana ait, yedi tanesinin sözleri bana ait, bir tanesi de şiir. Bu burada geleneksel eserleri teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun şimdiden.
Ama geleneksel eserler de hayranlıkla.
Dinlediğim şarkıyı tam olarak hatırlamıyorum ama sen bir ara, hatta ben sana söylemiştim ya, o şarkıyı söylemeni istiyorum, o Dengbeji, o girişin vardı böyle. Heybetli bir girişim vardı. Bilmiyorum onda müziğe gerek var mı?
Onda dem yaparsak çok daha iyi olur.
O zaman şey yapalım. İlk dediğim gibi temiz söyle.
Olur.
İkincisini tekrardan bir altta fon müziğiyle birlikte.
Fon müziğinden ziyade zaten aa diye ses verecek. Bence onda problem olmaz ya YouTube için.
Sen yine de yapalım. İki defa yapalım.
Tabii tabii.
İki test yapalım ya.
Nazike ve nazdaren ve zanazandi demene nazinen. Hele vazal mala baba nazandi mini tepise kut yegen yesut ye xirab şve ve ata gufalake hazran dir zandamın damı zandalmış kandi. Heyle sebebi çi bu çine bu ve sere se sevar ser can zedelale dile xul berkele kaxın vandi. Hey nevi pise çepele kut yegen yesut ye xirab sudin halandin hey nazike.
Vere hey naz ke naz dare Ali vaz bemrim sebebi le ay le le ay le ay.
Vallahi abi ağzına sağlık. Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu.
Eyvallah, sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Bu arada tüylerim de kıllarım diken diken oldu. Biz tüylü değiliz, biz kıllıyız.
<laughs>
Ama e, bir tane daha vardı abi be. Benim o bir, bilmiyorum, bir girişim vardı senin ya.
Hacı Siyabend.
Böyle bir bir şey vardı ama hatırlamıyorum onu. Bu.
Ey ey hak derame gulad lem xeco Buhara Buhara ke babu xemli xecum siyamende ve xupane erdu kemli Siyabendî دگاه خجارا با کسی و بسکت قام هلینه هیده هیده بام جل سر في ملی گوازه ده بجای سیفانه هنداوی بحروانه نه خود و ناگد نمجنه تو زن دیوانه دربا گلاد لم خجو خجو یک گوته سیابندو گوتو ربا برای خود بجنو بالا خجو که پانه چنده شیرینه ده درا سیا بندو مشخوره بچه سیپانه هنداوی بحروانه نه خود زانی نشوا مشوا نه روژا من روژه پانت عشق و وینیتا ده هردم بخم و کله حیره و کناد لمزانه هی لی و بردام تکه yani. Berdam <laughs> zor süper.
Vallahi abi yani yürekten, canı gönülden ben seni alkışlıyorum.
Teşekkür ederim.
Hakikaten dediğim gibi yani tüylerim diken diken oldu.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
O, o giriş beni zaten direkt böyle bir ruh, insanın ruhunu bilmiyorum. Ben bu arada hani çoğunu anlamadım ha hani. Senin o hızlı söyleyişinden ama etkileniyorsun.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
İlla bence zaten diyorlar yani müzik evrenseldir diye.
Evet.
Hakikaten öyle.
<coughs>
İlla bir şeyleri anlamana da gerek yok. Onu hissedebiliyorsan, hissettiriyorsa ki sen bunu muhteşem şekilde şu an bana hissettirdin.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Ee,
Bir de şöyle bir şey var abi. Mesela şimdi az önce okuduğum Dengbêjî, Kürtçe'de e, Hacu Siyabend diye bir efsane var.
Hacı Siyabend.
Evet, Hacu Siyabend.
Bilmiyorum ben onu.
Şeyde e, Van'da geçiyor bu. E, Süphan Dağı'nda. Çiyay Sipane. Orada.
Mevzusu ne?
Siyabend fakir bir aile çocuğu. Hacu da bir e, varlıklı bir ailenin kızı.
O zaman her zaman bildiğimiz hikaye galiba.
Aynen öyle. Dağa gidiyorlar. Süphan Dağı'na gidiyorlar.
Hı hı.
Orada tabii sonradan Siyabend ölüyor ve e, Hacu da onun öldüğünü gördükten sonra tabii çok öz, fazla özet geçtim. İçerik olarak çok e, şey. Dolayısıyla çok kıymetli.
Bizim çok kıymetli bir klasiğimiz.
Sonuç ne oluyor? O kendi o da mı ölüyor?
Sonuç her ikisi de ölüyor.
Her ikisi de, diğeri de intihar ediyor. O öldüğü için.
Evet, kadın da siyah, e, Siyabend öldüğü için, kadın da Siyabentsiz yaşayamayacağı için o da uçurumdan aşağı atlayıp ölüyor. Buhara ke babu خملی خجو سیابند و خوبان هر دو کملی سیابندی دگاد خجارا و کسی و بسکن خواب حالینه هدی هدی بام جن سر في ملی گوزه دبم جای سیفانه هنداوی بحروانه نه خود و ناکن نمجنه توزین دیوانه درما گلاد لم خجو خجو که گوتن سیابندو گوتو رابه بر خدا بجنو بالا خجو که پانه چنده شیرینه ده درابه سیاوندو مشخانه بنچه سیفانه هنداوی بحروانه نه خود زانی نشوه مشوه نه روژا مروژه بانت عشق و وینیاتا ده هردم بخم و گله حیرا و گلاد لمزاله اهلی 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 تابرا.
Allah te, te dilem şevtan ya.
Eyvallah hayran.
Xwedê wekîl be.
Malatava.
Ya vallahi Murat tu her hebî.
Kurbanım zor spas canım. Kurbana tema zor spas. Malatava.
Ateşi. Zaten dediğim gibi hani seni bir Kürt sanatçısı olduğun için seni e, bizim Kürtler daha çok tanıyor.
Evet.
Ama ben bilerekten Türkçe konuşmak istiyorum ki hem biliyorsun bizim e, Hakkari, Şırnak, işte Batman şiveleri şeyleri farklı olduğu için belki anlayamayabilirler.
Hiç problem. Evet.
Hem de benim çok ciddi anlamda Türkiye'nin değişik illerinden izleyen kitlem var.
Evet.
Onların da bu sesi duymasını istiyorum. İlla anlamalarına gerek yok dediğim gibi. O yüzden de bilerekten Türkçe konuşuyorum ki arkadaşlarımız da anlasınlar.
Çok teşekkür ederim.
Bilmiyorum bu size nasıl yansıyacak bilmiyorum ama şurada olmanızı isterdim. Şu ortamda olmanızı isterdim. Efsane yani. Tamamen hissediyorsun o duyguyu. Valla şu anda söyleyebilirim, şunu söyleyebilirim net olarak. Belki de bugüne kadar konuk olarak ağırladığım en iyilerinden birisin. Hani duygu olarak söylüyorum.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, Yani burada bulunmaktan hakikaten ben mutluluk duydum.
Bir mukabele. Ben de çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Yani tabii ki insanın e, şarkı ya da dengbêjî ya da işte sanat icra ederken herhangi bir sanat olabilir. Sanatın bütün dalları olabilir. Resim de olabilir, tiyatroda olabilir, farklı sanat dalları da olabilir, işte müzik de olabilir. Ee, insanların yüreğine dokunabilmek bambaşka bir mesele.
Yok, kesinlikle öyle.
Zaten e, evrensel boyutu burada ortaya çıkıyor. E, kıymetli bir şey bu. Bütün e, dünya, mesela şu an ben dünyanın birçok yerinden insanların müziklerini dinlerken sözlerinden çok fazla bir şey anlamadığım, hatta çoğunu anlamıyorum. Ama etkileniyorum çünkü bu insanın elinde olan bir şey değil.
Ya ben Hint şarkılarını dinliyorum. Bak belki inanmazsın ama cidden mi?
Evet, ben de öyle. Ben de çok dinlerim, evet. Evet evet.
Ben Hint şarkılarını dinliyorum ve bundan keyif alıyorum.
Çok dinlerim. Ben de çok severim.
Ee, Arapçadan mesela ciddi anlamda Arapça şarkılarını seviyorum mesela eğlenmek istediğimde.
Evet.
Ama böyle hafif böyle şey istediğimde ya bizim dengbej açıyorum, Türkçe şarkılar ya da Hint şarkılarını açıyorum. O da beni eğlendiriyor yani. Duygusal anlamda bir şeyler istediğimde kesinlikle zaten direkt olarak dengbej dinliyorum, uzun hava. Yani bilmiyorum şu an e, ben artık şu an YouTube yayınından çıkmak istiyorum.
<laughs> Rahatına bak.
E, tamamen rahat rahat konuşmak istiyorum çünkü güzel bir duygudu.
Rahat ol lütfen.
Hakikaten güzel bir duyguydu.
Zor.
Senin konserlerin falan oluyor mu bu arada?
Evet, şimdi zaten geçenlerde sen davet ettim gelmedin.
Bir mesaj atmıştın.
Evet.
Ciddi anlamda bu aralar çok yoğun geçiyor.
Evet evet söylemiştin.
Unutuyorum aslında.
Söylemiştin aslında, doğru doğru, problem değil. Ee, Kadıköy'de vardı ama önümüzdeki zamanlarda olacak.
Ee, vallahi insanların senin konserlerine gelmesini çok isterim.
Beklerim herkesi tabii ki.
İnşallah böyle normal bir konserlerde değil de daha böyle büyük, geniş kapsamlı konserler yapmanı da çok isterim.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü o sese sahipsin. O duyguyu veriyorsun.
Çok sağ ol.
En önemlisi hani ses belki çok şey değildir ama duyguyu vermek bence sesten daha önemli.
Çok. Çok teşekkür ediyorum.
Onu da veriyorsun.
Verebiliyorsak ne mutlu.
Yani bir Şakir o kadar olmasa da.
<laughs> Yani estağfurullah, zaten ona giremeyiz.
<laughs> Şakir bu işin zirvesi.
Tabii ki yani. Onlar bizim üstadlarımız ya. Yani onu...
Onun dışında senin söylemek istediğin herhangi bir konu, bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Dilediğin şekilde siyasi olmadığı sürece, biliyorsun zaten benim platformu, siyasi hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Ben de siyasi olmadığı sürece kendini veya insanlara ne söylemek istersin? Bir fayda olabilir, ne bileyim bir şey olabilir, seninle ilgili bir şey olabilir.
İnsanlara insanlara söyleyecek aslında çok şey var.
Onu biliyor musun?
Sevginin e, ne kadar kıymetli olduğunu, sevmenin ne kadar önemli olduğunu söylemek istiyorum. Bunu bunun dışında bir şey söylemek aslında çok da yani spontane muhabbet ettiğimiz için çok da şey değil ama pek de bir şey söyleyemem ya.
Tabii değil mi?
Sana çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğin için.
Valla ben de ben de çok teşekkür, ben de öyle, emin ol.
Çok mutluyum yani gerçekten. Hem seni çok seviyorum, hem yaptığın işi çok seviyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Hem izliyorum, mutlu oluyorum. Hem seni bildiğim için, yaptığın işi bildiğim için. Çizgin çok güzel. Yaşamış olduğun sıkıntıları az çok görüyoruz, biliyoruz. Buna rağmen işini idame ettirmen, gayet saygılı olman, konuklarına iyi davranman, bunlar çok kıymetli şeyler Hamdi. Yani bunu şöyle söyleyeyim, çok büyük televizyonlarda da biz bazen programlara çıkıyoruz, ediyoruz. Senin yaptığın iş gerçekten o kadar güzel ki, o kadar güzel icra ediyorsun ki. Bunu memnuniyetle söylüyorum hani.
Teşekkür ederim.
Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum daha doğrusu.
E, dolayısıyla seni tebrik ediyorum. E, çok kıymetli yaptığın şey.
Vallahi teşekkür ederim. Konuk, konuklarım genelde mutlu ayrılıyorlar.
Evet, ben çok mutluyum şahsen şu an.
Fakat izleyenler çok fazla hepsiyle birebir konuşamadığım için o anlamda biraz sıkıntı çekiyoruz.
Hı hı.
Bazı izleyicilerimiz hakaret, küfür, saygısızlık yapabiliyorlar. Bu da normal. Hani burası sosyal medya. Adamlar klavye başından bir şeyler yazabiliyor. Vallahi benim amacım öncelikle e, Türkiye'yi tanıtmak. Ama Türkiye'den de önce ben bir Batmanlı olarak ben kendi kültürümü, kendi yapımı, sürekli Batmanlı olduğumu dile getiriyorum. Bundan insanlar rahatsız oluyor ama bence bir Karadenizli de olsaydım Karadeniz'i tanıtırdım. Rizeli olsaydım işte Rizeli, işte Antalyalı olsaydım Antalya'yı önce tanıtırdım sonra Türkiye'yi. Bende de sadece bu olduğu için insanlar biraz rahatsız. Ama buna da benim yapabileceğim bir şey yok. Dediğim gibi öncelikle ben Batman'ı, Batmanlı olduğumu söyleyerek başlıyorum videolarımda.
Hı hı.
Ondan sonra da Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyorum.
Ne bekliyor insanlar?
Türkiye'nin ya ne bekliyorlar?
Hani Batmanlı olup mesela şey mi diyelim mesela Batmanlıyım ama ben ne bileyim hani başka bir yeri mi söyleyeyim?
Biraz
Batmanlısın.
ya işte istemiyorlar hani biraz o bir ırkçı kitle var ya hani onlar aslında, yoksa hani Batman deyince işte bizim Kürtler orada yaşadığı için hani onlar da diyor ki sen Batmanlı olduğunu söylüyorsun ki insanlar senin Kürt olduğunu anlasın gibi, ya biliyorsun mevzuları.
Bu gerçeği <laughs> nasıl değiştiriyor? Ereli o da.
Derev devce berde. Boş bir.
Evet.
Ama biz bildiğimizi yapalım, biz doğru olanı yapalım, gerisini Allah'a bırakalım.
Dediğim gibi dostum valla ben çok güzel bir insansın. Hem arkadaş olarak hem de gerçekten programı da çok güzel, çok beğeniyorum.
Eyvallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok kıymetli şeyler yapıyorsun. Yaptığın işin arkasında durman da çok güzel. Dediğim gibi sıkıntılar yaşadın. Ee, seni dinley izleyicilerin zaten biliyor.
Çok fazla. <laughs>
Buna ben de senin bir izleyicin olarak şahit olduğum için söylüyorum. Kendi işinin, kendi ayaklarının üzerinde durman ve tekrardan başka bir şekilde insanların karşına çıkman çok kıymetli. Seni tebrik ediyorum.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Söylemek istediğim bu aslında. Çok da fazla e, şey yapamayacağım.
Evet. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, bence en iyi videolarımdan biriydi diyebilirim benim için yani.
Ah, çok teşekkür ediyorum.
Ee, izlenme oranı tabii ki de önemli bizim için. Yorum yapmanız, beğeni yapmanız tabii ki de önemli benim için. Ama bugüne kadar ki belki de bundan beş yıl sonra da bakacağım en iyi videolardan bir tanesiydi bu. Beni duygulandıran, beni etkileyen videolardan bir tanesiydi.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız bu bizim için çok kıymetli. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hamdi'ye sahip çıkın.
Evet, sahip çıkın.
Görüşürüz.
<laughs>
Bin arabaya Hamdi'nin yanına. Her yolcu bir hikaye, her kilometre bir destan, dertlerini anlat Hamdi ile yolculuk yap. Bu şehirde, bu dünyada sevgi kazanır her zaman.